Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bedava erkek karakter yapıyoruz. Şimdi vücudumuz bu olmayacak.
Ben sessiz olayım tabii.
Bu olmayacak. Vücudumuz bu seçiyoruz arkadaşlar. İlk erkek karakterimiz saçı böyle olacak arkadaşlar. Kıyafete gel geldim. Bakıyorum şöyle.
Çok kötü.
Sonuna. Bakıyorum şöyle bir güzelce. Tamam, bakıyorum şimdi. Hmm, bakıyorum ve şimdi hangisini seçsem? Ya da bu olmasın ya arkadaşlar. Atlet olmasın. Hırka giydirdim. Şimdi klasik şeyden devam edelim. Hmm, bakalım şöyle. Yok, bunu takamadık. Bakalım. Hmm. Bu güzel. Bunu giydik arkadaşlar. Klasik gömleğe geliyoruz. Siz klasik gömlekte bunu giyecek. Ne giysin? Klasik gömlekte bu, bunu giysin arkadaşlar. Şuraya tekrar gelelim. Hmm, böyle olsun suratı. Şunu da biraz büyüteceğiz. İki, ikiz, bir. Tamam, bunu kaydettim. Şimdi ikiz iki yapalım arkadaşlar. Saça geliyorsunuz. Saçta bu sefer bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Klasik klasik yüzlere geliyorsunuz. Ve yüzlerden de bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Kıyafete geliyoruz, geliyoruz. Klasik pantolon kalacak. Ve onun yerine şu tişörtü seçeceğiz arkadaşlar. Nerede o? Ha. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Hmm. Bir de bunun vücudunu biraz daha küçük yapacağız arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar ikiz iki yazalım buraya da şimdi. İkiz iki. Hı. Şimdi bu birinci ikiz. Bu da ikinci ikiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Like like like.